Biriz, biriz, iriyiz, iriyiz, diriyiz, diriyiz. Hep beraber, hep beraber Türkiye'yiz, Türkiye'yiz.
Doğruya doğru, asla biz çökmedik. Doğruya doğru.
yirmi sekiz Mayıs Pazar günü milletimizin iradesini bekleyecek olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde vazifesinin başında bekleyecek olan tüm kardeşlerime, büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Allah bizi Cumhurbaşkanımıza ve aziz milletimize mahcup etmesin diyor. Hoş geldiniz diyorum.
Bizleri ne Sayın Genel Başkanımız, bilge liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'ye mahcup ettiniz, ne de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mahcup ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Toroslar'dan en güçlü şekilde yeniden seçeceğiz inşallah.
Cumhur İttifakı hasbihal toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Yine yeniden Sayın Cumhurbaşkanımızı Türkiye'nin başkanı seçeceğiz ama inşallah böyle Toroslar'dan güçlü bir oyla, güçlü bir destekle inşallah seçeceğiz. Ben Toroslara inanıyorum. Torosların heyecanını, coşkusunu görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kıymetli gönüldaşlarım, konuyu biliyorsunuz, gündem malum. Cumhur İttifakı'na ve Cumhur İttifakı'nın kazanımlarına canı gönülden inanıyoruz. Cumhur İttifakı'nın yüksek hedeflerine inanıyoruz. Ve Türkiye yüzyılının eşiğinde bu tarihi günlerde bu görevi almaktan, burada bulunmaktan gurur duyuyoruz hep beraber. Allah hepinizden razı olsun.
Cumhur İttifakı'nın mimarları Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Genel Başkanımız, Bilge Liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'yi saygıyla selamlıyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Kıymetli gönüldaşlarım, iki hafta önce on dört Mayıs'ta burada bulunan herkes kendine verilen görevi disiplin içerisinde hakkıyla yerine getirdi. Bunun tekrarını yaşayacağız. Ama eminim ki daha güzelini yapacağız, öyle değil mi? Yapacağız inşallah ve yirmi sekiz Mayıs akşamı hep beraber zaferi kutlayacağız. Burada sizlerin huzurunda Sayın Bakanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her iki partimizin il başkanlarına, ilçe başkanlarına ve sandık görevlilerimize, delegelerimize hangi makamda, hangi görevde olursa olsun fedakarca çalışan herkese Toroslar adına, Mersin adına, Türk milleti adına şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zaferimiz mübarek olsun. Gazamız mübarek olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Cumhur İttifakı'nın değerli neferleri, sizleri en kalbi duygularla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bizim davamız ülküsü millet olanların destanıdır. Bizim davamız kızıl elma sevdasıdır. Bizim milletimiz mazluma dost eli uzatan, hak, hukuk ve adaleti gözeten, insaf ve merhameti pusulası yapan ama düşmana dünyayı dar eden çok özel bir karaktere sahiptir. Bizlere düşen gönülleri fethetmektir. Bu vatana aşkla hizmet etmektir. Bizim yüreğimiz bu millete hizmet adına, bu milletin adını tarihe nakşetmek adına ezelden ebede yangın yeridir. Yüreğimizin yangını daim olsun inşallah.
Bakın, sadece Cumhurbaşkanımız değil, Mersin'de geldiğimiz günden beri yatırım üzerine yatırım, temel atma üzerine temel atma, müjdelerle geçen bir kampanya. Şimdi bizim sosyal medyadaki sunumlarımıza ve mitinglerde yaptığımız konuşmalara bakın. Bunların mitinglerde ve sosyal medyadaki konuşmalarına bakın. Farkı görürsünüz. Biz hizmet ehliyiz. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bizi hiç kimse durduramadı. Sen mi durduracaksın ya? Bu millete hiç kimse yan gözle bakamaz. Bu bayrağa hiç kimse yan gözle bakamaz. Baktırmayacağız. Hizmet ettik, etmeye devam edeceğiz. Ve yolumuz beş yıl boyunca Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Allah'ın izniyle hizmet kervanı daha da güçlendirerek devam edecek. Tek devlet, tek millet, tek bayrak. Biriz, iriyiz, diriyiz, hep beraber, Türkiye'yiz.
Biriz, iriyiz, diriyiz, hep beraber Türkiye'yiz.
Sayın Bahçeli, buradan müjde veriyorum. Toroslar'da rekam büyük bir başarı geliyor. Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı olsun zaferimiz diye buradan sesleniyoruz. Toroslar, sizi seviyorum. Allah razı olsun. Rabbim yolumuzu açık eylesin. İnşallah zafer pazar günü yirmi sekizinde inananların, yani bizimdir inşallah.
Doğruya doğru, asla diz çökmedik. Doğruya doğru.